Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için bayağı bir kastık Muhammed'le ve paket açacağız.
Ar- Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum.
İnşallah Mbappe çıkar.
Ben bugün eve geçiyorum. Bir daha ne zaman gelirim hiç ama hiç bilmiyorum. Yarın galiba bayram. Onun için herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ya niye dört yıldız abi, ben sabahtan beri kasıyorum ya.
Hu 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 hu. Uh, ne çıktı?
<laughs> Sabahtan beri kasıyorum. Arkadaşlar direkt sileceğim bu oyuncuyu. Hiç koymam kadroma. Allah'tan sekiz yüz elli dört bin G P'm var. Mbappe'yi alacağım. Kaç gün sonra ama bakayım.
Arkadaşlar bana bugün iki tane iki tane Mbappe'm oldu.
Bu arada yükseltecek de bir yer var mı yükselteceği? Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ee,
Şey gitsin daha iyi ya.
videomuzu beğenip like atmayı unutmayın sevdiyseniz. Ee, video çok kısa olacak.
Bayramlarınız kutlu olsun, mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Bugün veya yarın bayram, okullar tatil, mutluyuz biz de. Galiba ben bayramda geleceğim. O gün de bir, bir tane video atarız. Ve e, yarın yani bayrama girdiğimiz mi ben buraya geleceğim. Ve on, yani suratımızı gözüken videolar atacağız artık.
Evet.
Bir dahaki gelişimde. Yani bayramınız kutlu olsun.
Bu arada bakın şu kadar şey kastım, basmayacağım ama on dört tane bin G P'lik bir tane video bu kadardı, bay bay.